Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Yerli tasarrufların merkeze alınmasını sağlayacak, yurt içi tasarrufların etkin ve verimli yatırımlara yönlendirilmesini gerçekleştirecek ve T L cinsi tasarrufların cazibesinin arttırılmasını sağlayacaktır. Nasıl çalışacak? Bilindiği üzere bugüne kadar yastık altı altının ekonomiye kazandırılması yönelik çalışmalar bütüncül bir yaklaşım olmadan paydaşlar vasıtasıyla yürüyordu. Ve yastık altında büyük miktarlarda bulundurulan tasarruflar ülkemizin gerçeği olmasına rağmen bunun ekonomiye kazandırılmasında yeterince yol alınamadı. Bu tasarrufların finansal sisteme kazandırılması hem vatandaşımıza yeni bir kazanç kapısı açacak hem de ülkemizin büyümesine destek verecektir. Bu amaçla bugüne kadarki münferit çabaları toplulaştıracak iki bin yirmi iki Mart ayında bir Mart'tan itibaren seksen bir ilde en az bir adet olmak üzere iki bin yirmi iki yılında da bin beş yüzün üzerindeki kuyumcunun dahil olacağı çalışmaları başlatıyoruz. Yürüme, yürütmeye koyacağımız yeni uygulamayla Ahmet amca, Ahmet dayı, Ayşe teyze bugünlerde Kıbrıs'taki şehitlerimizi ve gazilerimizi çok üzdüğü için ona bugün Emine teyze diyelim. Bunlar çocuklarının geleceğe kendi tasarruflarını sağlayacak adımlar atacak. Fiziki olarak biriktirdikleri altın tasarruflarını kolay ve güvenli bir şekilde kuyumcular ve bankalar aracılığı ile finansal sisteme teslim edecekler. Talep etmeleri halinde fiziki olarak da geri alabileceklerdir. Altın depo ve katılım hesaplarına fiziki altınlarını rahatlıkla yatırabilecekleri gibi altınların karşılığı T L tutarları ile altın dönüşümlü mevduat ve katılım hesabı açarak değer korumasından faydalanırken aynı zamanda risk, risksiz bir kazanç sağlayacaklardır. Fiziki altın teslim noktaları bankalar olacak, platformlar olacak ve kuyumcular olacak.
Kuyumcuların sayısı bin beş yüzü üzerinde olacak Mart ayından itibaren ve yıl sonuna en az on bin kuyumcunun devreye alındığı bir sistemi paydaşlarımızla yerine getireceğiz. Paydaşlarımız kim? Sol tarafta gördüğünüz bizimle ortak çalışmayı sağlayacak çok önemli altın rafinerileri ve bunların içerisinde de çok tecrübeli olan çok değerli sektörün önde gidenleri var. Başka kim olacak? Takasbank, başka Borsa İstanbul ve Darphane. Bunlar bankalarla birlikte işbirliğini geliştirecek ve teyzelerimizin, annelerimizin, babalarımızın altınlarının finansal olarak kullanılmasını, ekonomiye kazandırılması yönünde bizleri motive edeceklerdir. Altın depo hesapları, altın katılım hesapları, çeyrek hesap, altın dönüşümlü T L mevduat hesabı, altın alım satım işlemleri ve transfer sistemi Takasbank'la bu işlem yürümüş olacak. Altın, tekrar ediyorum, bizim bir gerçekliğimiz. Evimizde bir köşesinde, ister tasarruf amacıyla, ister korunma amacıyla mutlak surette bu toprakların vazgeçilmediği, vazgeçemediği bir maden. Bu madenin artık ülke ekonomisini de güçlendirecek, finansal sistemi rahatlatacak ve T L'yi özendirecek bir araç haline dönüştürülmesinin tam zamanı. Şimdi artık sadece paydaşlarımızın değil, tüm vatandaşlarımızın bu konuda gerekli adım atmalarını bekliyoruz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.